Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal A Y T Soru Bankası'nın konu anlatımlarına ve soru çözümlerine devam ediyorum sevgili arkadaşım. Şu an eğri ile y ekseni arasında kalan bölgenin alanını hesaplayacağız. Yine bunu integral yardımıyla yapıyoruz. Bu sefer arkadaşım şimdiye kadar biz nasıl gördük? Eğri fx eğrisi A'dan B'ye kadar dediğim zaman işte bu bölgenin alanını bulmuş oluyordum. Hadi bu bölgeye de B diyelim. Biz bunu gördük daha önce. Mesela A'dan B'ye kadar fx dx dediğim zaman B bölgesinin alanını buluyordum. Şimdi A bölgesinin alanını bulmak için de şunu yapacağız. Önce sınırları belirleyeceğiz. Sınır nereden nereye? C'den D'ye kadar. Bu sefer fx fonksiyonu değil de fx'in tersi fonksiyonu alacağız. Yani e, ters fonksiyonunu yazdığım zaman C'den D'ye dediğim zaman o zaman eğri ile y ekseni arasında kalan bölgenin alanını buluyorum. İşte orayı da bana mesela A ile ifade etmiş. O zaman şuraya da A diyelim. Peki diyelim ki A ile B'yi bulmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bak şimdi burada bir tane dikdörtgen var. Büyük bir dikdörtgen. B çarpı D alanı B çarpı D olan dikdörtgen. Bir de alanı A çarpı C olan dikdörtgen var. O zaman büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgeni çıkartırsam bunların toplamını bulmuş olurum. Yine bunları da sorunun içinde kullanacağız sevgili arkadaşım. Şimdi yan tarafa geçelim. Ee, biz nasıl x ekseninde altında kalan alanı bulurken grafik x ekseninin altına geldiği için e, fonksiyonun yani o integralin değeri eksi oluyordu. Alanı bulmak istediğim için de ben eksiyle çarpıp onu ne yapıyordum? Pozitif yapıyordum ya. Aynı şeyi burada da yapacağız. Eğer y ekseninin üstündeyse integralin sonucu pozitiftir. Alan da pozitif olur. Y ekseninin altındaysa integralin sonucu negatif gelir. Biz onu eksiyle çarpıp bu sefer alanı artı yapmış oluruz arkadaşım. Onun için burada diyeceğiz ki mesela bu bölgelerin alanını bulurken evet C'den D'ye kadar tamam. Ama işte A yukarıda integralin değeri, B y ekseninin altında gibi düşün. O zaman ne oldu? A pozitif, B negatif geliyor. İşareti negatif geliyor. Alan bulurken de ben onu ne yapacağım? Mecburen buradaki bulduğum integrali eksiyle çarpıp yazacağım. Tamam mı? Ya evet buranın alanı B'dir ama integralinin değeri eksi B'dir. Bunun gibi düşünebilirsin. Şimdi burada da e, G fonksiyonu e, şöyle y eksenini biraz böyle ters çevirdiğini düşünsene. Hani bu tarafa doğru bir devirdiğini düşün. O zaman g fonksiyonu yukarıda, f fonksiyonu aşağıda oluyor. Ne yapıyorduk? Üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkartıp c'den d'ye kadar diyorduk. Tabi burada fonksiyonları değil y eksenine göre aldığımız için terslerini çıkartacağız. Yani aslında şöyle yapıyoruz. Mesela burada y eşittir fx iken burada x eşittir fy yapıyoruz. Yani x'leri yalnız bırakıyoruz. Y'ye göre yazıyoruz. Ee, bunların hepsini birazdan zaten soru çözümlerinde anlatacağız arkadaşım. Evet, burada da gx'in tersinden fx'in tersini çıkartıp c'den d'ye doğru demem gerekiyor. Peki bakalım, hadi geçelim soru çözümüne. Orada zaten detaylı sorularımızı çözeceğiz.
Evet, örnek bir, dik koordinat düzleminde sıfır dört kapalı aralığında tanımlı birebir ve artan fonksiyonun grafiğini vermiş bana. Birebir değerler alıyor fonksiyon ve artan bir fonksiyon. Dikkat edersen sıfırdan dörde kadar fx dx'in on olduğunu söylemiş. Bu neresiydi? Bu eğri altında kalan alandı değil mi? Sevgili arkadaşım, bana buranın on olduğunu vermiş. Yani tamam, bu bölgenin on olduğunu vermiş. Eğrinin altında kalan bölge. E şimdi ben değerini biliyor muyum? Biliyorum. Niye? Çünkü şunun tamamında bir dikdörtgen var. dört çarpı dörtten bu dikdörtgen ya da kareymiş bu. Mesela dört çarpı dörtten bu karenin alanı on altıdır. O zaman buraya da ne kaldı? altı kaldı. Bak integral falan hiçbir şey hesaplamıyoruz. Boyalı bölgenin alanını bulurken e, o zaman buraya ne kaldı arkadaşım? altı kaldı. Neden? Tekrar ediyoruz. Eğrinin altında kalan kısım integralin sonucuna göre ondu. Karenin alanı on altı. ondan on altıdan onu çıkartırsam geriye altı kalıyor. Durum böyle. Evet, gelelim örnek ikiye. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonların grafikleri verilmiş. Tamam mı? İki grafik de belli zaten. Şimdi biz şunları bir tanımlayalım seninle birlikte. ikiden üçe kadar fx'in tersi dx. Şimdi ikiden üçe kadar fx'in tersi ne demek? Yani ikiden üçe kadar fx eğrisinin altında kalan bölge tam olarak burası oluyor değil mi? Bunu bir kırmızıyla şöyle bir boyayalım. Bak bu bölge. Bu bölgenin ben iki olduğunu biliyormuşum. Bak şurasının alanı iki. Unutma. Cepte. Neden? ikiden üçe kadar fx'in tersi. Şimdi bu tamam. Bir de ne var? üçten dörde kadar gx'in tersi var. Bak üçten dörde kadar gx'in tersi de zaten burası oluyor. Gx fonksiyonunun altında kalan bölge bak şurası komple. E burayı da vermiş bana zaten. Burayı da kaç vermiş arkadaşım? Burayı da iki vermiş. O zaman şurayı biliyorum ben. Tamam. Şimdi iki orası, iki orası, dört. Şimdi bana diyor ki bak sıfırdan ikiye kadar hmm, onu da başka neyse işaretçiyle gösterelim. Evet. Bak dikkat eder misin? sıfırdan ikiye kadar evet tamam. Diyor ki gx fonksiyonundan fx fonksiyonunu çıkartırsam yani gx fonksiyonla fx fonksiyonu arasında kalan bölgenin alanı ne? Evet zaten bulduğumuz yer orası değil mi? sıfırdan ikiye kadar yukarıda gx var, aşağıda fx var. Arada kalan bölgenin alanı burası. Burası ne yaptı? iki ile ikiyi topladığımda dört yaptı. O zaman sorumuzun cevabı zaten dört oluyor sevgili arkadaşım. Evet, üçüncü örnekteyiz. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir üç x kare fonksiyonun grafiği verilmiştir. Mor renk ile boyalı bölgenin alanını bulunuz. Şimdi ben burada iki farklı açıklama yapacağım sana. Tamam mı? Hani iki farklı yol göstereceğim. Şimdi öncelikle birinci yolu anlatayım. Tamam mı? Oradan yapan belki arkadaşlar vardır. Şimdi biz biraz önce dedik ki üçten on ikiye kadar e, hani az önceki çözümde şöyle integral nereden nereye kadar? üçten on ikiye kadar fx'in tersi dx demiştik değil mi? Hani eğri altında kalan alanı bulurken fx'in tersi dx.
Şimdi sevgili arkadaşım, iyi de burada hani fonksiyonun tersiyle uğraşacaksın, fonksiyonun tersini alacaksın, götürüp yerine yazacaksın. Oradan yapmak isteyen arkadaşlar için hani y eşittir üç x kare, e, her tarafı üçe böldüm. Y bölü üç, x'i yalnız bırakıyorum değil mi? X kare, her tarafın kökünü alınca kök içerisinde y bölü üç eşittir x. Yani fx'in tersi eşittir kök x bölü kök üç. Bunu götüreceğim, burada yerine yazacağım ve integrale alacağım. Oradan çözeceğim. Ama ben buradan çözmenizi tavsiye etmiyorum. Tamam mı? Hani bu soru şöyle yaparsan çok daha güzel olur. Bak arkadaşım. Ee, bak şuradan şunu aldım, buraya getirdim. Bana söyler misin ya, fonksiyon ne zaman üç olur? bir yazdığımda değil mi? Hani bir yazarsam üç olur. Fonksiyon ne zaman on iki olur? İşte iki yazdığımda. E biz şöyle bir şey yapsak, şurayı bulsak, tamam mı? Burayı bulsak, daha sonra o dikdörtgenlerin alanından çıkarsak. Mesela ben buraya A diyeyim, tamam mı? Hadi ben buraya da B diyeyim. Şimdi biz ilk önce bir A'yı hesaplayalım. Sonra geri kalanları anlatayım ben sana. Şimdi A eşittir İntegral. Bak hiç ters mersle uğraşmadık. Nereden nereye kadar? birden ikiye kadar. Ne arkadaşım? üç x kare. Daha sonra dx. Şimdi integral, e, ben eğer üç x karenin integralini alırsam üç burada durdu. Üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Sonra sınırları yazdım. birden ikiye kadar. Bak şu üçler gitti. Şimdi burada x küp oldu. X küp de götürüp iki yazdım. sekiz. bir yazdım. bir. sekiz eksi bir yedi. Yani bu A dediğimiz şey yedi. Peki bana B'yi soruyor. Ee, bir de ben burada şurayı biliyorum değil mi arkadaşım? Bak şu kısım. Bu kısmın da ne olduğunu biliyoruz. üç olduğunu biliyoruz. Peki ben bunların hepsini toplasam. Yani A'yı toplasam, B'yi toplasam, artı bir de üçü toplasam. Bunların hepsinin iki çarpı, bak şurada bir dikdörtgen var. Gör onu. Evet, iki çarpı on iki, yirmi dört olduğunu biliyor muyum? Evet. O zaman A'yı da biliyoruz. A'yı da yedi bulmuştuk. A artı B, yani yedi artı B artı üç eşittir ne oldu? yirmi dört oldu. Evet, buradan B'yi hesapladım. B de buradan ne geldi? on dört geldi. Peki bu e, biraz böyle çetrefilli görünebilir, karışık görünebilir, bir sürü bir şey yapıyoruz ama integralde maalesef bunları bilmen lazım arkadaşım. Böyle hangisi hangi bölgeye ait, işte o küçük dikdörtgenin alanını nasıl bulabilirim? Ondan sonra işte A artı B büyük dikdörtgen, bir de üçü toplayınca e, sonra hangi bölge hangisini ifade ediyor, biraz önce dediğim gibi, yani bunlar gerçekten çok önemli. Bunlardan sakın kaçma. Bunlarla mücadele et, tamam mı? Öbür şekilde basit bir şekilde dediğin şey bazen öyle bir zor fonksiyonlar gelir ki terslerini almak zorunda kalırsın. O zaman hoş olmayabilir. Bu yolları kesinlikle öğrenmemiz lazım. Peki bakalım. Haydi diğer soru.
Evet, örnek dörtteyiz. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Şimdi buna göre mavi renk ile boyalı bölgenin alanını bulunuz diyor. Burayı istiyor. Tamam, bu verilenlere bir bakalım. Önce bunlar bize ne ifade ediyor? Şöyle bir onları bir görelim sevgili arkadaşım. Şimdi arkadaşım öncelikle eksi ikiden sıfıra kadar fx dx ne demek? Eksi ikiden sıfıra kadar fonksiyonun altında kalan bölgenin alanı burası. Buranın bana beş olduğunu söylemiş. Tamam mı? Eksi ikiden sıfıra kadar. Peki başka ne biliyorum? sıfırdan dörde kadar fx'in tersinin dx eksi iki olduğunu biliyorum. Bak şimdi. sıfırdan dörde kadar dediği için e, hani eksi iki oluyorsa demek ki burada ne kalıyor arkadaşım? üç kalıyor. Neden? Çünkü ben ne yapıyordum? X ekseninin altında kalanların integrallerini negatif, x ekseninin üstünde kalanları pozitif alıyordum. Aynı şekilde y ekseninin altında kalan kısım aslında alanı beş ama integral değeri eksi beş. X eksen, y ekseninin üstünde kalan kısmının da üç olduğu için ben bunu eğer üç eksi beş şeklinde alırsam eksi iki olur. Çünkü ben buranın beş olduğunu biliyorum. Alan yani integralin sonucu beş. Buranın sonucu beş. Ama sıfırdan dörde kadar y dediği için burası ve burası e, toplayınca kaç gelecekmiş? Eksi iki gelecekmiş. O zaman ben buranın eksi beş olduğunu biliyorum. E, şurası, şu kısım eksi beş. E, o zaman demek ki eksi iki olması için üst kısmının olması lazım? üç olması lazım. Bu şekilde ifade edebiliriz. Peki. Şimdi benden istediği şey şu. Maviyle boyalı bölge. Orayı zaten hesapladık artık. Çünkü burası dört birim, burası üç birim. Alan dört çarpı üçten on iki. O zaman kaldı buraya dokuz. E hocam cevap dokuz mu? Evet. O hocam integral yapmadık. E yap, aslında verilen integralleri kullandık. Dediğim gibi az önce de söyledim. E, onun için ne nereyi ifade ediyor gerçekten çok iyi bilmek gerekiyor. Evet, gelelim alan hesabında bazı pratik bilgilerimize. Şimdi burada da eğer bir parabolün tepe noktası burada T ya, hani x eşittir R doğrusu üzerinde tam böyle simetri merkezi ise e, bu şekilde alan aldığımda bu eğri altında kalan, ya bu hangi nokta olursa olsun, hani bir, iki, beş fark etmez. Eğri altında kalan alan S ise eğrinin üst tarafında o dikdörtgen yaptığımız kısımdaki alan iki S oluyor. S'e iki S. Yani bunlar hep böyle integraller hesaplanıyor, bulunuyor. Bakıyor ki evet böyle bir orantı var. Onun için S'e iki S diyoruz buraya. Eğer bu A sıfırdan büyük olursa e, bu şekilde x küplü bir fonksiyonda yine dikkat ediyorsan orijinde geçiyor. O zaman burada da e, S'e üç S diyoruz arkadaşım. Ama burada orijine taşımamız lazım. Dikkat. S'e üç S.
Eğer bu n birden büyükse, tamam mı? Hani x kare, x küp gibi düşün. Pozitif tam sayı olmak üzere a çarpı x üzeri n olursa e, burada n var ya, hani kare olursa e, iki s, küp olursa üç s, işte dördüncü kuvveti olursa dört s. Yani s'e iki s, üç s, dört s gibi düşünebilirsin. Genelde zaten şunlar yetiyor. Hani kare, küp yetiyor. S'e iki s, küpte de S'e üç s şeklinde kullanıyoruz. Ama burada dediğim gibi A kesinlikle ne olması lazım? Şu kısımda sıfırdan büyük pozitif olması lazım. Burada genel yazıldığı için bu şekilde. E, n de kesinlikle birden büyük olması gerekiyor. Şimdi gelelim buraya. Bu gerçekten çok önemli. E, f'in türevi, bakın f'in türevi fonksiyonu olsun, f'in türevi. Eğer burada bana bu şekilde bir grafik verilirse, tamam mı? Eğer burası a ise, bu türevinin grafiği ise o zaman f b eksi f a değerleri bana alanı verir. Çünkü türevinin integralini aldığım zaman e, ne oluyor? Onlar gidiyordu. Bak tekrar ediyorum. Bu türevin grafiği. Oraya yaz istersen. Türevinin grafiği olduğunu söylüyor. F'in türevinin grafiği. O zaman buradaki alan f b eksi f a şeklindedir sevgili arkadaşım. Evet, örnek bir, dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir x kare fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Sarı renk ile boyalı bölgenin alanını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşım şöyle yapabiliriz. Biz burayı bulup e, dikdörtgenden yine biraz önce yaptığımız gibi çıkartabiliriz. Şimdi bu kısmın alanı şöyle. İntegral nereden nereye arkadaşım? İşte sıfırdan ikiye kadar. Hangi fonksiyon? X kare. X kare fonksiyonu daha sonra dx. Şimdi burayı hesaplayalım. X küp bölü üç. Nereden nereye? Sıfırdan ikiye kadar. Önce götürdüm iki yazdım. sekiz. sekiz bölü üç oldu. E sıfır yazınca zaten sıfır geliyor. Evet, buranın alanı sekiz bölü üçmüş. Şimdi ben normalde fonksiyonda iki yazsam, evet burayı dört buluyorum. O zaman sarı bölgeyi bulmak için de tüm alan dört çarpı iki. Bak dikkat et, burada bir tane dikdörtgen var. dört çarpı ikiden sekiz. sekizden eğer ben sekiz bölü üçü çıkartırsam o zaman o kısmın alanını buluruz. üç kere sekiz yirmi dört. sekiz çıkarttım on altı. O zaman on altı bölü üç olur. Peki biz bunu nasıl görmüştük az önce? Ee, bak şimdi. Şimdi biraz önceki kuraldan yapalım, tamam mı? Kuraldan gidelim. Ya da bir şey daha söyleyeyim, ondan sonra oradan gidelim. Ee, şimdi şöyle diyeceğim sevgili arkadaşım. Biz biraz önce buraya A demiştik. Şuraya e, parabol olduğu için S'e iki S demiştik değil mi? A'ya iki A. İşte x küplü bir ifade olursa A'ya üç A. Bu kare olduğu için A'ya iki A diyebilirim. Şimdi ben buranın zaten dört olduğunu biliyorum. Şimdi ne oldu? Dikkat eder misin şimdi? dört çarpı iki sekiz. Şimdi üç tane A neyi verdi? sekizi verdi. O zaman A ne oldu buradan? sekiz bölü üç oldu.
Peki bana ne lazım? Bana iki A lazım. iki A ne oldu arkadaşım? Buradan on altı bölü üç oldu. Hani buradan da çözebiliriz. Ya da mesela e, bazen lazım oluyor. Hani merak eden arkadaşlar vardır. Onu da y eksenine göre de anlatmış olalım. Onu da ifade edelim. Onu da şöyle ifade edelim arkadaşım. Y eksenine göre düşünürsem. Yani ben buranın direkt alanını yazacak olsam şöyle diyeceğim o zaman. Ee, burada iki yazınca dört olmuştu. sıfırdan dörde kadar diyeceğim. İntegral sıfırdan dörde kadar. O zaman fx'in tersi x dx. Hani buradan da hesaplayabiliriz. Evet, size üç farklı yoldan anlatmış olayım sevgili arkadaşım. Evet, örnek ikiden devam edelim. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı dokuz eksi x kare fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Mavi renk ile boyalı bölgenin alanını bulunuz. Şimdi e, dikkat eder misin? dokuz eksi x kare. Yani apsisi, e, tepe noktasının apsisi sıfır olan e, çift bir fonksiyon. Y eksenine göre simetrik fonksiyon. Yani buranın alanı a ise buranın da alanı nedir? Aynı zamanda a'dır. Bu bir. iki. Eğer ben y'ye sıfır verirsem, yani dokuz eksi x kareyi eğer sıfıra eşitlersem x buradan ya üç gelir ya da x buradan eksi üç gelir. Yani demek ki bu nokta eksi üç ile artı üç noktaları olmuş oluyor. Bu eksenleri kestiği noktalar. Şimdi biz buralara a'ya a demiştik ya arkadaşım. Önce a'nın birini hesaplasam iki ile çarpsam olacak. O zaman diyeceğim ki a eşittir integral. Nereden nereye kadar? İşte sıfırdan üçe kadar. E, fx dx. Fx ne? dokuz eksi x kare. Daha sonra dx diyeceğim sevgili arkadaşım. Peki şöyle yapalım. dokuzun integrali dokuz x'tir. Eksi x karenin integrali x küp bölü üçtür. İşte sıfırdan üçe kadar götürdüm. üç yazdım. Buradan yirmi yedi geliyor. Eksi üç yazdım. Buradan da dokuz geliyor. yirmi yediden dokuzu çıkarttım. on sekiz buldum. Ee, bize iki a'yı soruyordu. O zaman iki a da buradan otuz altı oldu sevgili arkadaşım alanımız. Bir de e, şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela biraz önce S'e üç S ifadesini sunmuştuk ya. Bak şimdi biraz da oradan anlatayım sana. Şimdi burayı bir siliyorum iyice. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşım bak. Şimdi şöyle şuradan bir doğru çekelim. Şimdi şuradan şöyle indirelim. Bunu bir ters parabol olarak düşünürsen S'e iki S yapıyorduk ya. Buna A, buraya da ne diyebilirim o zaman? iki A diyebilirim. Tamam mı? Hani bu mantıkla yapabiliriz. Şimdi o zaman böyle bir durumda e, bu arada şurası dokuz değil miydi? Evet. Şurası neydi? üçtü. Şimdi dikkat eder misin bak. Biz S'e iki S kuralını kullanmıştık. Ee, şöyleydi. Orijin üzerindeydi. Buradan geliyordu. İşte şuradan çektiğimizde burası S ise burası ne demiştik? iki S demiştik. İşte ben de bunu tam ters çevirdim aslında. A'ya iki A diye düşündüm. Bak hiçbir şey yapmıyorum soru çözümünde. İntegral falan da yok. Tamam mı? Parabol olduğu için. Ee, burada baktım A'ya iki A. Tamam.
Şimdi üç A kaç oldu? yirmi yedi oldu. O zaman yirmi yedi eşittir üç A. A kaç geldi buradan? dokuz. Ne lazım bana? iki A lazım. iki A nedir arkadaşım? Buradan on sekiz. O zaman burası on sekiz ise e burası da iki A. O zaman dört A lazım bana. dört A da buradan kaç oldu? otuz altı oldu. Hani bu şekilde de çözebilirsin sevgili arkadaşım. Evet, gelelim şimdi üçüncü soruya. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir x küp fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre mor renkle boyalı bölgenin alanını bulunuz diyor. Ee, biz bunu şöyle yapmıştık hatırlarsan. X küp olduğu için, tamam mı? Küp olduğu için ne diyorduk? A'ya üç A diyorduk sevgili arkadaşım. Tamam mı? A'ya üç A. Şimdi bize üç A'lık kısmı soruyor. Unutma. üç A nedir? Şimdi e, biz sonuçta bunun x küp olduğunu biliyoruz ya. iki yazdığım zaman burası, şu kalemi bir değiştireyim. Evet. iki yazdığım zaman ne oldu? X küpte iki yazıyorum. sekiz oldu. E, bulduk o zaman, tamam, bu kadar basit. Yani dört A'lık kısım eşittir sekiz çarpı ikiden on altı olacaksa A'lık kısım nedir arkadaşım? dörttür. Ne lazım bana? üç A lazım. üç A ne oldu o zaman? on iki. Tamam, soruyu böyle çözebiliriz. Ya da hocam diğer integral yapmak istiyorum. Yapalım. Şimdi integral nereden nereye? sıfırdan ikiye kadar. Hangi fonksiyon? X küp fonksiyon. Tamam mı? X küp dx. Ne diyeceğim? Ben bu ifadeye A diyorum. Bize üç A lazım. A'yı bu hesaplayalım. İntegralini aldım. Üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Bölü sıfırdan ikiye kadar dedim. iki yazdım. iki yazdığım zaman burası on altı bölü dört geldi. iki yazdığım zaman ee, evet on altı bölü dörtten ne geldi? dört A, dört geldi. E biz üç A'lık kısmı istiyorduk. O zaman üç A da buradan kaç oldu? on iki oldu. Hani buradan da hesaplayabilirim sevgili arkadaşım. Evet, gelelim dördüncü örneğe. Şimdi dik koordinat üzerinde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı e, f fonksiyonun türevi olan fx'in türevinin grafiği verilmiştir. Bakın bu türev fonksiyonunun grafiği, kendi grafiği değil. Mavi renk ile boyalı bölgenin alanı on iki birim kare olduğuna göre f üç eşittir iki, f iki değerini bulunuz. Şimdi iki farklı yoldan çözelim. Biraz biri integralle uzun yoldan çözüm, biri ise kısa yoldan çözüm sevgili arkadaşım. Şimdi bu f'in türev fonksiyonunun grafiği olunca bunu hatırlarsan e, mikro bilgi notunda vardı. Sayfanın başında bu konuyla ilgili. Orada mikro bilgi notunda vardı. Türev olduğu zaman ne yapıyordum? Türevinin grafiğini verdiğim zaman a'yı bulmak için F B'den F A'yı çıkartıyordum. Yalnız burada normalde F üç, F iki yapacağız. üç, iki olduğu için. Ancak burada e, alt tarafta olduğu için alanı integralin sonucunun eksilisi ya. O zaman bu x ekseninin altında olduğu için bu sefer tam tersini yapacağım. Yani F ikiden F üçü çıkartacağım sevgili arkadaşım. O zaman şöyle diyeceğiz. F iki eksi F üç ifadesi kaça eşitmiş? on ikiye eşitmiş. Alan on iki olduğu için.
Şimdi f ikiyi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. F iki eksi f üçü biliyorum. F üç ikiymiş. Eşittir on iki. O zaman buradan f iki eşittir on dört gelir sevgili arkadaşım. Şimdi biz normal integralden çözmeye çalışalım. İntegralden çözerken de şu şekilde çözeceğiz. Ee, şurayı bir sileyim. Evet. Şimdi sevgili arkadaşım diyeceğim ki integral nereden nereye? İşte normalde e, ikiden üçe kadar. Tamam mı? ikiden üçe kadar. İntegralin sonucu negatif geleceği için bunun başına ne koyacağız? Eksi koyacağız. Peki bu kimin e, grafiği? Türevinin grafiği. Tamam mı? Dx. Tekrar ediyorum. ikiden üçe kadar doğru. X ekseninin altında olduğu için integralin sonucu negatif geliyor. Biz alan bulduğumuz için bunu ne yapıyoruz? Pozitif yapmamız lazım. Eksi ile çarpıyoruz. Onun için başına eksi koydum. Ve bu alanın sonucunun biz on iki olduğunu biliyoruz. Peki şöyle hesaplayalım. Bak şimdi ben yine konunun başlarına döner gibi olacağım ama şimdi eksi ikiden üçe kadar şu eksiyi karşıya atsam ne olur ya? Yani buradan silsek eksi on iki yazsak karşı tarafa e, oradaki eksiden kurtulmuş oluruz. Eşittir eksi on iki. Eksiyle çarptım. Şimdi ikiden üçe kadar fx'in türevini şöyle yazıyorduk değil mi? D bölü dx, fx dx. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşım o zaman şöyle yapalım. Türevin d'si ile integral gitti. Dx ile de dx gitti. Geriye ikiden üçe sınırlar kaldı değil mi? O zaman ben sınırları şöyle yazdığım zaman ilk önce üçü yazıyorum. F üç eksi f iki diyorum. Eşittir kaç oldu? Eksi on iki. Peki biz neyi biliyoruz? F üçü biliyoruz. F üç neymiş? iki. Eksi f iki eşittir eksi on iki. Ee, ben bu ikiyi karşıya attım. Buradan eksi f ikiyi eşittir eksi on dört buldum. Her tarafı eksiyle çarpınca da f iki eşittir on dört oldu sevgili arkadaşım. Evet, buradan da aynı şekilde hem burada hem burada sonucumuza ulaşmış olduk. E, cevabımız buradan on dört geldi sevgili arkadaşım.